Well, of course. If you've just assembled a weapon out of legend exiled gods from the world, you ought to have a scientist or two look at it.
Eğer yeni bir silah meydana getirdiysen buna bir bilim, bilim yaratıklarının bakması gerekiyordu.
And even if they disagreed and he had time, he could ask Calaveras himself. Yes, the observatory would be his objective.
Evet, şimdi gözlem evine gidecekti.
Bakalım iki tane çok dünyanın evrenin en güçlü kılıcını yaptık ama bir bilim adamlarına kontrol ettirelim ki yoksa ma- <laughs> maazallah başımıza patlamasın.
Aynen, aynen. Sorumluluk üstümüzden atalım.
Why had the parts of the Sky Ripper only surfaced now, thousands of years after the Transcendent Emperor had dismantled it? The mad Emperor Isengrim had performed terrible, bloodthirsty rituals to invoke the lost gods. Was that why these ancient artifacts were rising out of the ground? How perfect, then, that the Sky Ripper would reappear to be his destruction.
Abi bu kılıcı çok güzel çekiyor.
I wonder what happens if I go that way.
Çok havalı.
Buradan ilk defa giriyoruz sanırım.
Öyle mi?
<laughs> Etrafında dönüyorsun. <laughs> Evet.
<laughs>
Sen de bu J R P G tarzı oyunlarda W A S D spamlamayı seviyor musun? Böyle hani kendi etrafında dönüyor ya.
Nasıl yani?
W, W A S D, W A S D, W A S D şey mi?
Ha, yapıyorum. Ama bunda mouse'la ya.
Evet, bunda fareyle. Yani onu görünce zaten aklıma direkt o geldi.
Hı hı. Yapıyorum ya, ben boş bulunduğumda saçma sapan şeyler yapıyorum bazen.
Hadi ama saçma sapan şeyler değil, eğlenceli bir kere.
<laughs> Etiketler farklı.
W A S D spamlayan herkes şu anda.
<laughs> Efendim?
Evet. W A S D spamlayan herkes şu anda.
Şey, kötü hissettiler değil mi?
Evet. Buz yap direkt ya, shift. What? Watch out.
Stay frosty!
Teach. <laughs> Stay frosty. Ah.
O hasarı yemeyecek.
Sky Reaper vuruyor mu? Ben bir ara vuruyordu ama.
Eskiden vuruyordu, şimdi vurmuyor.
Herhalde şey, bilim adamlarını göstermeden kullanmayacağız dedik ya.
Hmm, onunla olabilir bak.
O yüzden.
Aynen öyle.
Aa, attack speed. Wow.
Wow.
Hayır, okuma.
Hayır okumam ya. Öf. Onu algılayacak kafa yok bende şu an.
He was sort of catching his own shape, wasn't he?
Aa, buraya gelmiştik. Ne?
Ben de anlamadım. Ne taraftan gideceğiz acaba?
Aşağıdan mı yukarıdan mı? Aşağıdan mı yukarıdan mı? Aşağı. Aa, iki yer, iki yol var. Bir dakika, biz buradan gelmedik mi? Bir dakika.
Bir dakika, ne? Aa,
Neler oluyor?
be, ne?
Neredeyiz biz? Ben buraya ilk defa gelmiştim.
Üç tane yolumuz vardı gidecek.
Evet. Fantastik. Muhtemelen ikisine bu yol ana yol. Diğer ikisine sandık alıp geri dönüyorduk.
Hmm.
Gerçi hepsi Hero Sword.
Aa, on aç. Evet. <laughs> Doğru.
<laughs>
Enerjim bitti. Mavi öldürmedin. Mavi. Nice. <clears throat> Hop. Dikkat et Erdiyor.
Ah be.
Ah. Bu tam şey oyunu değil mi ya? Dikkat et arkanda tam derken arkandan vurması.
A- aynen tam o oyun. Her yanım çevreli çünkü.
Evet <laughs> gerçekten. Şey, bir samuray vardı. Tam hatırlamıyorum sahneyi de, işte her tarafını çevreliyorlar. Adam dedi ki iyi artık hep nişan almama gerek yok.
<laughs> Süper fikir ha. Güzel laf, beğendim.
Harika, artık nişan almamıza gerek yok. Gerek kalmadı.
Aynen öyle.
Bir de buradan geri dönüyorsun değil mi? Başka yol yok değil mi? Evet, geri dönüyoruz.
Başka yol yok.
Sadece, sadece bu sandık için şu.
Bu kadar. Gel A-
Ay yok, sağdan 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 mor mor sağdan sağdan
The
alamıyorum
sağdan sağdan.
legendary weapon was
ama şurada şeyler.
Heh, tamam.
exactly what the rebellion needed.
Aa.
They were outnumbered.
Şimdi gördüm ben onları.
The once kind emperor had become a tyrant.
Bir zamanlar kibar olan imparator zorbaya dönüşmüştü.
But his raven stayed loyal, for he fed them his victims, and the other animals were too frightened to rebel.
Ama kuzgunlar sadık kalmıştı. Ve diğer hayvanlar bunlardan dolayı isyan etmeye korkuyorlardı.
Rebel shuddered at what the emperor was trying to do. To bring back the lost gods, the Black Harvest, the Black Sun.
Kayıp tanrıları veya kara tarımı veya kara güneşi geri getirmeye mi çalışıyordu?
He would stop that toad, no matter what the risk.
İmparator acaba. Kara tarım ne ya?
Hayır. Biz onu durdurduk.
Black Harvest.
Ooh, a workbench. Did he have any
<laughs>
Ne diyor ya?
jewels he had to try out?
Bir şeyler yapma.
He had.
Ee, en son en üstteki geldi. Attack Speed level iki.
Hmm. Bence gerek yok ya. Bilmiyorum.
Bence de gerek yok.
Sanki dizilim güzel.
Çünkü gemleri niye?
Hı hı.
Gem. Oh, dikkat et. Sol, sağ.
Yandım. Yandım anam.
Hmm. Aç. Çok geç açtınız.
Çok geç kaldım ya.
Energy spheres. Easy to dodge, but boy, do they sting if you didn't pay attention.
Ne dedi?
<laughs> Şey, e, enerji e, vuruşları dodge'laması kolaydır ama dikkat etmezsen bayağı acı, can yakar tarzı bir şey söyledi.
Hmm, yaktı valla.
Aklıma yine Code Lyoko geldi.
Niye?
Enerji patlaması mı? Enerji topu muydu? Neydi?
Öyle bir şey vardı değil mi? Aelita'da falan.
Evet. Evet.
Çok severdim onu ya. Ve hayalini kurardım lan ben de böyle şeyler yaşar mıyım diye.
Ya. Ay evet. Ya çocukken ne güzel hayaller kuruyordum onun hakkında ya.
Değil mi? İşte okulun bahçesinde bir rogar kapağı olsun da gireyim fabrikaya gidelim falan.
Evet. Bir de onun en güzel kısmı kimse bilmiyor ama bir tek sen biliyorsun ya dünyada.
O çok hoş hissettiriyor.
Özel hissediyorsun.
Dünya kurtarıyorsun bir tek sen biliyorsun.
Evet.
Bir de yani işin garip tarafı şu. E, Çizgi filmde yani çok uç bir olay olmadıkça ana karakterler genelde kaybetmez.
Öleceksin, dikkat et. Hı hı.
Hani çok sıra dışı bir çizgi film değilse.
Evet.
Ve ben yine de heyecan yapardım. Bazı bölümlerde tam yenilecekleri anda, kaybedecekleri anda bir şey olurdu.
Code Lyoka'da da kaybettikleri de oluyordu ama.
Yenerlerdi. Hatırlamıyorum hiç. Yani şöyle
Bir tane karakter direkt kötü tarafa düşüyordu yanlış hatırlamıyorsam.
onu biliyorum ama işin sonunda hep hani iyiye dönüyordu ya bütün dünya.
Got to be something useful in these things, Toad.
Evet evet yani doğru.
Geri dönüş tuşuna basıyordu.
Sonuç olarak çizgi film.
En sağlık babanı.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Ama animeler mesela anime izlemeye başladıktan sonra hmm,
Olay tamamen yok oldu Akame ga Kill.
o olay yok oldu bende. E, küçükken de heyecanlanıyordum. Yani değişen bir şey olmadı. Küçükken çizgi filmlerde heyecanlanıyordum. Çünkü hep iyi sonla bitmeyeceğini, e, hep iyi sonla biteceğini bilmiyordum.
İnandırıyordu. Evet.
Animelerde de diyordum ki ya herhalde iyi sonla biter. Adam ölüyordu. Kadrodan çıkıyordu direkt. Ben burada ne yapacağım? He.
Acaba ne yapacak?
Reynardo was thrilled.
Kocaman bir kapı var acaba.
The scientists seemed to think he'd put the Sky Ripper together
<laughs> Aynen.
Burası çok iyi, burası çok iyi.
right. But one toad was worried.
Daha doğrusu
Çevirebilir misin?
Uh, Sky Ripper could tear a hole in existence itself.
seslendirmesi. Bir dakika. Özet geçsek daha mantıklı.
There are invisible strings that tie the universe together. If Sky Ripper cut one, the hole would widen and widen till our whole existence fell into it. Another toad sighed. Oh, Irving still believes in string theory. At least go see Calaveras. Hmm, yeah, said the worried toad. He knows more than anyone else has forgotten about the Transcendent Emperor. If anyone could tell him how to use this weapon safely, it would be Calaveras. It was he who had told Reynardo how to find it in the first place. But maybe he had to give up on using it as a weapon. Maybe he had to go to the secret rebel base and ask the generals there what he could do with a weapon that he dared not use.
Ee, bence üsttekini seç. Şey, e, basitçe olay şu.
Hı hı.
E, biz bu bilim adamlarını götürüyoruz. Bilim adamları şöyle diyor. Biri daha doğrusu. Diyor ki evrende bir sürü e, ipler var. Evren iplerden oluşmuştur. Yanlışlıkla bu kılıç bu ipleri kesme gücüne sahip. Yanlışlıkla bu iplerden birini kesersen bir kara delik oluşuyor ve tüm evreni yutana kadar genişliyor. Diğeri diyor ki ah, Irvin, yani bu diğer buna bu teoriye inanan adama, bilim adamına hala bu teoriye mi inanıyorsun tarzı ters diyor. Ee, diyor ki en azından bir Calaveras'a git konuş gör.
Ee, o daha iyisini bilir. Calaveras da bunların herhalde ustadı gibi bir şey. Bize bu Sky Ripper'ı nerede elde edeceğimizi söyleyen amca. Şimdi ya onu e, görmeye gideceğiz bu seçenekte ya da alttaki seçenekte silahı kullanmaktan vazgeçip bu e, rebellerin yerine götüreceğiz silahı. Anladığım kadarıyla.
Aynen öyle.
Calaveras bilir ya.
Well, he should have known he'd have to consult Calaveras again.
Hı hı.
The scientists at the observatory were smart enough. But what did they know of the Transcendent Emperor? He hoped it wouldn't delay him too long. The rebels had scheduled the final battle soon. Every day they delayed risked the exposure of the secret base. And some soldiers were already drifting back to their homes and families. Calaveras would fix the Sky Ripper for him, and then he would win the final battle.
Wow.
Maybe it was the cold, but after a few steps, Reynardo's optimism started to slump.
Vay be.
What if Calaveras couldn't help? Did Reynardo dare use the Sky Ripper? Oh, he hated that he had chosen this path. It was so much simpler to rescue friends and attack enemies, even if some of those friends were more trouble than his enemies.
Aklıma şey geldi.
Some of those enemies had been friends before and might be lovers after. No, no, it wasn't all that much simpler, no.
Ee,
Physics made his brain hurt. That, at least he was sure of.
Ha ha.
bir tane parça var biliyor musun? Ee, Anxiety diye. Yani müzik notalarını bilirsin. Böyle hani notalar vesaire vardır ya, bir de sus işareti vardır.
Look, it's not personal, but your Motherware's army boots on
Hı hı.
Hiç müzikle uğraştın mı?
her ears.
Çok az.
Ee, mesela sus işaretinde senin yapman gereken şey şudur. Mesela bir mesela bir notayı çalıyorsan hemen orada duruyorsun, susuyorsun. Yani herhangi bir ses çıkartmıyorsun. Ee, Anxiety diye bir parça var. Ee, sadece sus notasından <laughs> oluşuyor. Yani nota değil de daha doğrusu. Benim de bu arada müzik cahilim, o yüzden yanlış tanımlar kullanırsam kusura bakmayın. Ee, sus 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 şeklinde yapıyor ama gittikçe hızlanıyor bu.
Çok ilginç.
Parçanın ismi Anxiety. <laughs> Evet.
Gerçekten de anxiety'yi yansıtıyor yani.
The platform used a hybrid propulsion system fueled by anti-gravity and wishful thinking.
Evet. Ee, şey This piece is called Anxiety diye YouTube'a aratırsanız çıkar. Çok on sekiz saniyelik bir video mu ne? Çok komik. Sana da atarım.
Olur tabii.
Evet, iki seçeneğin var. Biri mavi, biri e, yeşil. Farkını sor.
Farkı ne?
Biri buzlu.
O zaman buzlu.
Şey esprisini yapmaya çalıştım yani e, elimde iki tane pil var. Biri mavi, biri kırmızı. Mavi olan seni e, öldürecek.
Biri muzlu.
Peki kırmızı olan ne yapar? Sadece çilekli.
<laughs> O da öldürüyor ama çilekli.
<laughs> Çilek tadında.
Hoped his hook didn't break.
He hoped his hook to break. Evet. Ay çok kötü olurdu.
<laughs> İzleyicilerimiz için çevirir misin?
Ee, basitçe e, hook kanca, ha, kancası kırılmaz, kancasının kırılmamasını umdu.
Kancası kırılmasın diye dua etti içinden.
Evet. Ee, can bassana ya. yirmi üç canla sonraki savaşa girme. Ne olur ne olmaz senin. İki mi?
Muhtemelen şurada savaşa gireriz herhalde.
Evet, ben de aynı şekilde düşünüyorum. Ya da bir ileride.
Sen var ya bir, bir tanesin sen.
Evet. <laughs>
Ah!
Mavi bir şey bunu, bunlara buff basıyor ama ma- bak yirmi üç candan.
Ah!
<laughs> Can, can basmam bir şey değiştirmiyor.
Ya shift'e basıyorum. Kol bozuk diyemeyeceğim. Klavyeden oynuyorum çünkü.
Kol bozuk da ya. Çok da... Aa, enerjimiz biraz gelmiş. Can basaydın ya. Aa, mavi olan orada. Üstte mavi olan. Mavi adamı. Buffer. Bir M M O R P G oyun olsaydı en çok hangi klası tercih ederdin?
Suikastçı. Assassin.
Uuu, işini biliyorsun.
Seviyorum ya.
Suikastçılar genelde şey oluyor. Takım oyunundan çok solo oyunları tercih ediyor.
Tried to focus on now. The ravens who seemed
Bossları tek
Demek ki küçükken hiç
everywhere
başına kafa...
arkadaşım yoktu.
where did they hatch from?
Ne ne ne
Were there giant raven hatcheries somewhere,
<laughs>
ne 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 ne.
or did they have families? He didn't want to think about raven mummies raising their darling raven chicks. Yeah, Calvera.